Bu dersimizde cezim konusunu göreceğiz. Cezim konusuna başlamadan önce harflerin seslendirilmesiyle alakalı kısa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Efendim, daha önceki derslerimizin birisinde şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Arap alfabesindeki harflerin tümü sessiz harflerdir. Sessiz olan bu harflerin seslendirilmesi, harfin altına veya üzerine konan bazı işaretlerle mümkün olmaktadır. Bu işaretlerden üç tanesine hareket ediyorduk. Bunlarla ilgili açıklamaları yaptığımız üstün, esre ve ötrenin harfleri okutmasını görmüştük. İşte bu üç harekenin haricinde harflerin seslendirilmesine yarayan bazı işaretler, harekeler daha var ki bunların birisi de işte şu anda üzerinde duracağımız cezimdir. Cezim şekil itibariyle küçük bir sıfıra benziyor. Yuvarlak bir şekildir. Üzerinde bulunduğu harfe daha önceki harfin bağlanmasını sağlar. Demek ki cezim bir önceki harfi harekesiyle kendi üzerinde bulunduğu harfe bağlamaya yarar. Bu şekilde de herhangi bir hareke sesiyle değil, sakin yani cezimli, hareketsiz bir şekilde okunmayı gerçekleştirir. Şimdi harflerin cezimle okunuşlarını göreceğiz. Ancak cezimli her bir harfin öncesinde üstün hareke ile gelen elifin yer aldığı bir okuma şeklini inceleyeceğiz. Eb, et, eth, enc, eh, eh, ed, ez, er, ez, es, eş, es, ez, et, ez, e', eğ, ef, ek, Ek, el, em, en, ev, eh, ey. Evet, harflerin cezimle okunuşlarını görmeye devam ediyoruz. Ancak bu bölümde cezimli olan harflerden önce harflerin esre hareke alması halinde okunuşlarını göreceğiz. Yani cezimli harften önce esreli bir harf varsa hangi sesle nasıl bağlantı yapılıyor? Bunları harflerin üzerinde göreceğiz. İb, it, if, ic, ih, ih, id, iz, ir, iz, is, iş, is, iz, it, iz, i', i'g, if, iq, ik, il, im, in, iv, ih, iy. Görüldüğü gibi bu örneklerde de cezimli harflerden önce esri hareke almış olan bir elif ile okumaya çalıştık. Harflerin cezimle okunuşlarını görmeye devam ediyoruz. Bu defa cezimli harflerden önce gelen hareke ötre olacak. Yani cezimli harf bir önceki ötre harekeyle okunacaktır. Kelimelere bakıyoruz. Üb, üt, üth, üc, üh, üh, üd, üz, ür, üz, üs, üş, üs, üz, üt, Üz, Ü', Üğ, Üf, Üq, Ük, Ül, Üm, Ün, Üv, Üh, Üy. Evet, şimdi cezim konusunun devamı olarak da cezimle ilgili örnek kelimeler göreceğiz. Yine cezimle okunacak harfler kırmızı renkli yazılmak suretiyle daha çok dikkatlerinize arz edilmiştir. Örnek kelimeler. İn, kün, den, bel, kul, ev, sel, hüm, mür, ey, behri, tayru, şemsü, yusru, seyru, lestüm, ünşur, üktüb, esleme, yadribu, entüm, belhum, ehsenu, emruhum, Meryemu, enfusihim, ta'rifuhum, kesebtum, ekrartum, ursiltum. Bu kelimelerde olduğu gibi cezmin yer aldığı pek çok örnek kelimeyi okumak suretiyle cezim konusundaki bilgilerimizi geliştirebiliriz.